Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Şimdi sizinle birlikte şey geldi. Tuvalet Tuvalet altmış yedi part dört geldi arkadaşlar. Ve burada Titan kameraman var. Titan kameramana mercek taktı. Dur dedi. Aa, aha. Kaç tane G-Man var lan? Gitti. O da gidiyor, eli kopmuş. Futbol mu? Aha, bizim adam. Minik adam. Ama lazer attı. Minik bilim adamı. Upgrade değil. Oo, çok kötü geçtik. on üç dakika önce geldi arkadaşlar. Oo, hayır. Geçemem. Güzel kameraman. Evet arkadaş. Aa, ölmüş. Big Speakerman öldü. Evet arkadaşlar, şu anda bitti.